Çanakkale'yi geçilmez kıldılar. Kafkas cephesinde kanlı çarpışmalara tanıklık ettiler. Tarihin akışını değiştiren zaferlerde önemli rol oynadılar. Tabyalar, Osmanlı'nın son döneminde batıda Avrupa ülkelerine, doğuda ise Ruslara karşı savunma mevzileri olarak kuruldu. Bugün halen özellikle sınır kentlerinde içerisinde avcı siperleri, cephanelik, eğitim alanı, karargah binası ve caminin bulunduğu bu yapıları görmek mümkün.
Düşmanın hareket noktalarının önüne kurulan birer kale görünümünde kale olmuşlar. Dolayısıyla savaşlarda düşman şehre yaklaşmasını engellemek için askerimiz burada konuşlanmış, tüm sosyal ihtiyaçlarını bu tabyalarda karşılamışlar.
Erzurum ayakta kalan 21 tabyayla Anadolu'da en fazla sayıda tabyanın olduğu şehirlerden biri. Bu tabyalarda verilen mücadele tarihe geçti.
Aziziye 1, Aziziye 2, Aziziye 3 tabyaları. Bu tabyalar 93 Harbi'nde sivil destansı bir mücadeleye sahne oldu. Erzurumlar Ruslara karşı 450 sivil şehit verdi. Rusların kaybı ise 2000 asker oldu.
1877 yılındaki savaşta Anadolu içlerine yürümek isteyen Rus ordusunun hedefi tek engel olarak gördüğü Erzurum'u işgal etmekti. Rusların tabyalara saldırdığı haberini halka duyuran Ayaspaşa Camii müezzini Abdullah Efendi'nin minareden yankılanan sesi oldu. Bu çağrının ardından Aziziye tabyasında büyük bir zafer kazanıldı.
Kılıcını, baltasını, satırını, dirgenini, değneğini, kazmasını, küreğini alan Erzurumlar o sabah bütün varlıklarıyla tabyaya doğru koşuyorlar. Name Kadın, Topal Gülzar, Nene Hatun gibi ninelerimiz, gelinlerimiz, kızlarımız, dedelerimiz buraya geliyorlar.
Tabyalar açısından zengin olan bir diğer il ise Kars.
Burası bir kapı kenti. Kapı kenti dediğimiz, yani buradan girmeden Orta Asya'dan gelen veyahut da Rusya'dan gelen hiçbir kuvvet buradan Kars'ı atlamadan İç Anadolu'ya yayılması mümkün değil.
Bunlardan en bilineni 1800'lü yılların başında doğu sınırını korumak için inşa edilen Kanlı Tabya. Tabya adını 1828'de Ruslara karşı verilen büyük bir mücadeleden alıyor.
Sadece içeride 500'e yakın içeride şehidimiz var. Ve ayrıyeten de kat kat fazlası da Rusların cenazeleri var ön taraflarda. Aşağı yukarı 2-3 günlük bir şey zayiat bu.
Tabyalar neden yapıldı? Hangi tabya hangi padişah tarafından inşa edildi? Savaşta ne gibi avantajlar sağladı? Çanakkale'nin sırları, savaşın kalbinin attığı noktalar olan tabyaların ve içinde yaşanan kahramanlık hikayelerinin peşinden gidiyor.
Burası Rumeli Mecidiye Tabyası. 18 Mart günü Seyit Onbaşı'nın 215 kiloluk mermiyi beden gücüyle topa sürdüğü tabya burası. 1892 yılında Kilitbahir Kalesi'nin güneyinde Asaf Paşa tarafından yaptıran tabya 8 bone ve Alman yapımı 4 adet 24 santimlik, 2 adet 28 santimlik çapından toplardan oluşuyordu. Çanakkale Savaşı'nın komutanlığını Yüzbaşı Hilmi Bey yapmıştı. Çanakkale'de deniz savaşlarının Türk tarafının kalbini attığı yerler tabyalardır. Gelişen savaş teknolojisiyle birlikte kalelerin önemi ve güvenilirliği yitirmesi üzerine büyük bölümü toprağın altına gömülü olarak ve denizden fark edilmesi zor olan tabyalar inşa edilmişti. Çanakkale Boğazı'nın her iki yakasındaki tabyalar Sultan Abdulhamid döneminde güçlendirilmişti. Çanakkale Savaşı öncesinde istihkamlar imkanlar ölçüsünden yeniden elden geçirildi. Ancak buna rağmen özellikle topların menzili ve teknolojisi oldukça eskiydi.
Savaş öncesi bölgeye gelen Alman uzmanlar eski topları atmak, bazılarının yerlerini değiştirmek ve uzun menzilli toplarla boğaz girişini güçlendirmek için yaptığı çalışmalar kapsamında 32 olan batarya sayısını 22'ye indirmişti. Menzili kısa, adi atışlı, seri atış yapamayan toplarla yapılmaya çalışılan bu güçlendirmenin çok faydası olmadığı daha sonra anlaşılacaktı. Alman uzmanların görüşünün aksine deniz savaşında asıl savunmayı mayınlar ve fedakar Türk topçusu yapacaktı.
Savunma düzeninde tabya mimarisinin kullanılmasına ateşli silahların teknolojisinin güçlenmesiyle birlikte 16. yüzyılın ortalarında başlanmıştı. Surlarla yukarı doğru değil, korunaklı duvarlarla yerin altına doğru yapılan daha güvenli yapılar ortaya çıkmıştı. Bu yapılar aynı zamanda askerlerin bombardımanlar esnasında saklanması, dinlenmesi, yemek yemesi, savaşın idare edilmesi işlevinde üstleniyordu. Üstelik uzaktan fark edilmesi de çok zordu.
Tabyaların içinde siperler, hendekler, askerlerin toplanma yerleri, giriş mahalli, merkezi komuta noktası, topçu bataryaları, fırın, tuvalet ve askerlerin istirahat yerleri bulunuyordu. Tüm bu birimler koridorlarla birbirine bağlanıyordu. Tabyalar, top teknolojisinin daha da gelişmesiyle Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarında güvenilirliğini yitirecek, İkinci Dünya Savaşı'nda yer altına demirden kare planlı küçük yapılar inşa edilmeye başlanacaktı.
Çanakkale Savaşı'nın başlangıcı olan 3 Kasım bombardımanında Birleşik Filo'nun hedefi Boğaz'ın girişindeki tabyalarımızdı. Seddülbahir, Ertuğrul, Orhaniye ve Kumkale tabyaları bombardımana uğradı. Seddülbahir Kalesi içindeki tabyamız isabet alan cephanelikle birlikte çok sayıda askerimize mezar oldu. Birleşik Filo kara harekatı öncesi 4 büyük taarruzda ve bunların arasında kalan zamanlarda tüm gücüyle tabyalarımızı susturmak için büyük çaba harcayacak ama başarılı olamayacaktı.
Gelibolu Yarımadası'nın güney ucunda Ertuğrul Koyu üzerinde bulunan tabyamızın adı Ertuğrul Tabyası. Kilitbahir Köyü'nün girişinde bulunan tabyanın ismi ise Değirmenburnu Tabyası. Sultan II. Abdülhamit'in emriyle yapılan tabya bugün askeri bölge içinde kalıyor. Kayalıktepe tabyası da Abdülhamit Han tarafından yaptırılmış. Denizden 220 metre yüksekte, sahile hakim bir noktada, Kum Limanı Kabatepe arasında. Seyit Onbaşı'nın da görev yaptığı tabyanın adı Rumeli Mecidiye Tabyası. Diğerleri gibi Abdülhamit Han zamanında Asaf Paşa tarafından yaptırılan tabya, deniz savaşlarında en fazla hedef olan noktaların başında geliyor. Kilitbahir Kalesi'nin devamında yer alan namazgah tabyası, Abdülaziz Han tarafından yaptırılmış. Geniş bir alana yayılan tabyada 14 bonet bulunuyor. Ortada bulunan geniş alanda askerler toplu halde namaz kıldıklarından bu isim verilmiş. Namazgahla Mecidiye tabyaları arasında kalan Rumeli Hamidiye tabyası adını döneminde inşa edilen Sultan Abdülhamid'den alıyor. Yıldız Taya Tepesi'ndeki Yıldız Tabyası da 2. Abdülhamit Han zamanında yapılmış. Çanakkale Boğazı'nın Anadolu yakasında da Orhaniye ve Kumkale tabyaları, Dardanos Bataryası, Anadolu Hamidiye, Anadolu Mecidiye ile Çanakkale şehir merkezindeki Çimenlik Tabyası'yla Nara Tabyası bulunuyor.
Kara harekatından yaklaşık 2 ay önce Bigalı Mehmet Çavuş ve 30 askerinin Seddülbahir iskelesine gelerek buraya çıkmaya çalışan 60 düşman askerine 3 saatlik bir çatışmanın ardından dur dediği bu tabyanın adı Seddülbahir Tabyası. Bu çatışmada 6 askerimiz şehit olmuş, 13 askerimiz yaralanmış ama gemilerde bekleyen düşman askerlerin karaya çıkmasına izin verilmemişti. İhtiyat birlikleri geldiğinde burada sadece 12 askerimiz direniyordu. Mustafa Kemal bu askerlerin madalya ile ödüllendirilmesini teklif edecekti.
Çanakkale Savaşı'nda Sultan Abdülhamit Han tarafından yaptırılan ve tahkim edilen tabyalar ve bataryalar pek çok kahramanlık destanına ev sahipliği yaptı. Boğaz'ın her iki yakasına stratejik noktalara yerleştirilen bu tabyalar, topları ve topçularıyla Çanakkale'yi geçilmez kılan büyük savunmanın baş aktörleri oldu. Tabyaların toplarının teknolojileri eskiydi, menzilleri kısaydı, seri atış yapamıyordu. Her bir top ateşinden sonra düşman gemilerinden yüzlerce karşı atış geliyordu.
Birçok defa isabet aldılar. Defalarca toprak altında kaldılar. Onlarca evladını şehit verdiler. Yandılar, yıkıldılar, yaralandılar ama susmadılar. Çünkü biliyorlardı ki onlar susarsa Çanakkale geçilirdi. Ve yine biliyorlardı ki Çanakkale geçilirse İstanbul düşerdi. Bugün hepimiz bu tabyalara ve onların kahraman evlatlarına çok şey borçluyuz.
18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin 104. yıl dönümünde Anadolu Hamidiye Tabyası'ndayız. Anadolu Hamidiye Tabyası adından da anlaşılacağı gibi Sultan Abdulhamid tarafından Asaf Paşa'ya yaptırıldı. 1890'ların başında yaptırılan Anadolu Hamidiye Tabyası'nda 10 bonet yani cephanelik ve 9 adet top alanı bulunuyor. Hamidiye Tabyası 18 Mart Deniz Zaferi'nde kritik bir rol oynadı. Bu tabyadan düşman donanmasının üzerine 75 adet top atışı gerçekleştirildi. Aynı zamanda bu tabya ağır topçu alayının merkezi konumundaydı. Bu nedenle düşman donanmasının da hedefi oldu. Özellikle de Queen Elizabeth zırhlısının. Saldırı sırasında 3 Türk askeri şehit oldu, 4 Alman askeri de hayatını kaybetti. Yaşamını kaybeden askerler Hamidiye Tabyası'nın yanındaki mezarlıkta defnedildiler. Hamidiye Tabyası uzun süren restorasyon çalışmalarının ardından ziyarete açıldı.
18 Mart Çanakkale Zafer kutlamalarının da aslında ilk yapıldığı bir yer burası. İlk burada başlamış askeri törenler. Biz Kültür ve Turizm Bakanlığımız hemen devreye girerek burasının restorasyon sürecini aldı. Ve bize göre çok başarılı bir restorasyon sürecinden sonra da geçtiğimiz günlerde burası halkın ziyaretine, hizmete açılmış oldu. Burası sabahtan akşama kadar insanların vakit geçirebileceği, boğazı, tabyaları seyredebileceği ve güzel bir mekan oldu. Anadolu Hamidiye Tabyası'nda Gelibolu Yarımadası'nın o kara savaşlarının özellikle geçtiği mekanları İstanbul Fethi 1453'te olduğu gibi burada maketlerden görebilsinler arzusuyla bir çalışma yapıldı.
Akdeniz'in tarihin o güne kadar gördüğü en güçlü deniz kuvveti Bozcaada'dan Çanakkale'ye doğru 18 Mart sabahında harekete geçti. Amaçları Çanakkale Boğazı'nı geçmek ve İstanbul'u işgal etmekti. Ancak karşılarında Türk askerinin çelikten iradesi vardı. Bu nedenle başarılı olamadılar. Sabah saatlerinde Bozcaada'dan 100 parçalık bir donanma Çanakkale Boğazı'na doğru harekete geçmişti. O sırada Osmanlı keşif uçakları da gökyüzündeydi. Alman pilot Yüzbaşı Serno keşif uçağıyla donanmanın hareket ettiğini belirledi ve bunu komutanlığa bildirdi. İşte bu haber geldikten sonra Çanakkale ve Gelibolu'daki Türk askeri alarma geçti. Savaş başladığı sırada Türk askeri Türk topçusu beklemeye başladı. Çünkü topların menzili kısaydı. Yaklaşmasını beklediler düşmanların. Ve tabyalarda büyük bir karmaşa yaşandı. Çünkü Queen Elizabeth'in ve diğer zırhların attığı o toplar tabyaların üzerinde patladı ve o 38'lik toplar yere düştüğünde adeta bir krater açıyordu. Şehitler vardı, yangın çıkmıştı, Kilitbayır köyü alev alev yanıyordu. 7-8 Mart gecesinde Nusret Mayın gemisi Karanlık Liman'a doğru hareket etti. Karanlık Liman müttefiklerin daha önce mayınlardan temizlediği bir alandı. İşte Nusret Mayın gemisi büyük bir sürpriz yaptı. Adeta savaşın seyrini değiştirdi. 7-8 Mart gecesi düşman gambotlarını muhriplerin arasında süzülerek Karanlık Liman'a geldi ve 26 mayını oraya başarıyla döşedi. 18 Mart 1915 sabahında ilerleyen saatlerde artık öğleden sonra olmuştu ve bir anda gemiler bu mayınlara çarpmaya başladılar. Önce Fransızların Bouvet zırhlısı mayına çarptı ve içindeki 700 kişilik mürettebatıyla Çanakkale'nin sularına gömüldü. Arkasından İngilizlerin Irresistible ve daha sonra Ocean zırhlıları aynı kaderi paylaştı. Amiral de Robeck artık yapacak başka bir şey yoktu. Çekilme kararını, çekilme emrini verdi. Ve işte gemiler o mağrur donanma perişan bir şekilde Çanakkale Boğazı'ndan geçerken, Çanakkale Boğazı'ndan ayrılırken Müstahkem Mevkiler Komutanı Cevat Paşa arkalarından bakarak şöyle söylediler. Gittiler, geçemediler, geçemeyecekler.
Nene Hatun'un torunları ecdada saygı yürüyüşünde yollara döküldü. Erzurum atalarının 140 yıl önce işgalcilere karşı gösterdiği destansı direnişin yıl dönümünde yine ayaktaydı. 7'den 70'e her yaştan insan sabah namazının ardından bayraklarla kahramanlık destanının yazıldığı Aziziye tabyalarına yürüdü.
Haydi! Ya Allah!
Sabahın erken saatleri. Yol uzun, hava soğuk. Ama yüreklerdeki vatan ve bayrak sevgisi her şeyin üstünde.
Bu vatanı bize emanet etmişler. Biz de onu canlandırmak için bugün buraya yürüdük, yürüyoruz.
Ayağım da sakat, platinli. Vallahi sanki ayağım Allah güç verdi yavrucuğum.
Evet, bu halde geldin.
Evet, bu halde geldim. Ayaklarım da tutmazsa ellerimden gelirim.
Erzurumlular ecdada saygı yürüyüşü için yollara düştü. 140 yıl önce Aziziye tabyalarında yaşanan kahramanlığı hissetti.
Burada en lüks ayakkabılarından biz çıkamıyoruz. O mübarekler nasıl çıktı? Allah onlardan razı olsun. Bizi bugünlere getirdi.
Tam 140 yıl önce Erzurumlular Ruslara karşı Aziziye tabyalarına kazmalar ve küreklerle gelmişlerdi. İşte onların torunları bu kez ellerinde Türk bayraklarıyla Aziziye tabyalarının önünde ecdadına saygı için buluştu.
Biz Almanya'dan geliyoruz. Böyle büyük güne katıldığımız için çok mutluyuz. Onları rahmetle anıyoruz.
4 kilometrelik yürüyüş 1,5 saat sürdü. Aziziye tabyalarında şehitler için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Allah onlardan razı olsun, Allah onların nur içinde yatırsın. Bu vatanı bize emanet ettiler.
Coştum yani, çok duygulandım, onurlandım.
Yürüyüş sırasında 93 Harbi'nin kadın kahramanı Nene Hatun da mezarı başında anıldı.